Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Çocuklar İçin Siyer programını sunar.
Ve selam. Benim özü, sözü, yüzü, kalbi, aklı güzel dostum. Nasılsın? Oh, çok şükür. İyi olmana pek çok sevindim doğrusu. Ben mi? Elhamdülillah, iyiyim. Sorduğun için çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Bunu sana hatır soran herkese sor, olur mu? Yani sana biri hatır sorduğunda sen de ona siz nasılsınız diye sor lütfen. Efendim? Zaten soruyor musun? İşte bu harika. Buna da çok sevindim. Şimdi Çocuklar İçin Siyer'in yeni bölümünde o nur yüzlü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzelim hayatını dinlemeye hazır mısın? Hazırım dediğini duyar gibiyim. Peki o zaman. Canım peygamberimin merhameti başkadır. Kalbimde pırpır eden işte onun aşkıdır diyerek yeni bölümümüze başlıyorum. Dırırırım. Şimdi özetler. Canım Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman ama her zaman insanların iyi biri olmasını istiyor ve bunun için onları iyi insan olmaya davet ediyordu. Ayrıca yerinden bile kıpırdamaya hali olmayan heykellere tapılmasını Allah'ın hiç sevmediğini, istemediğini anlatıyordu. Çünkü her şeyin tek bir sahibi vardı, o da Allah'tı. Bunu anlamamız için yeryüzünde çok değişik şeyler yaratmıştı. Hmm, mesela minik, mini minnacık çekirdeklerin ve tohumların içlerinde aa, kocaman ağaçlar saklıydı. Yıldızlar, gezegenler milyonlarca yıldır birbirlerine çarpmadan dönüyorlardı. Sonra bu kalemun diye bir kertenkele. Neye dokunsa ah, Rengi değişiyordu. Kangurular yavrularını keselerinde büyütüyordu. Havuçlar kapkara toprağın altında hem vitaminli hem de renkli büyüyordu. Kışın gökyüzünden tane tane inen kar. Aa, çiçeklere benziyordu. Allah gönderdiği kitaplarla ve peygamberlerle bize onları kendisinin yarattığını söylüyordu. Peygamberlere de bazı olağanüstü süper süper güçler vermişti. Bunlara mucizeler deniyordu. E bu mucizeler her zaman olacak şeyler değildi. Mesela ayın ikiye ayrılması gibi. <gasps> Evet. Bir kap yemeğin yüzlerce kişiye yetmesi gibi. Ve bir de bu mucizeler Allah'ın isteği ve izniyle gerçekleşiyordu. Tüm peygamberlere böyle mucizeler verilmişti. Peygamberlere verilen mucizeler onların hak din getirdiklerinin de işareti oluyordu tabii ki. İnananların da imanlarının güçlenmesine sebep oluyordu. Mekke şehrinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar da gün geçtikçe ne oluyordu? Artıyordu tabii ki. Fakat bununla birlikte kötü kalpli insanlar da Efendimiz'e ve inananlara kötü davranmaya devam ediyordu. Ama hiç kimse korkmuyor ve İslam dininden de dönmüyordu. Bunu da görünce Ebu Leheb, Ebu Cehil ve onlar gibi düşünenler yine toplandılar. Hı hı.
Her türlü eziyeti yapıyoruz. Her türlü. Ama yine de yeni dinden döndüremiyoruz onları. Görüyorsunuz işte. Sayıları gün geçtikçe artıyor. Böyle giderse evimizden çıkamaz olacağız. Artık Mekke dışındaki kabilelerden de insanlar geliyor. Görüyorsunuz, e, Müslüman oluyorlar. Evet, Müslüman oluyorlar. Ah, evet, evet. Başka başka bir şeyler yapmalıyız. Başka bir şeyler yapmalıyız. Onları iyice usandırmalıyız. Gözlerini korkutmalıyız. Hı hı.
Dediler. Sonra da akıllarına bir fikir geldi. Müslümanları boykot etmek. Bu kelime sana yeni gelebilir. İstersen ne demek onu bir anlatayım sana, olur mu küçük dostum?
Tamam. Hmm, şöyle anlatalım. O zaman müşriklerin ya da hem Allah'a inanıp hem de putlara tapanların ne yapmak istediklerini sana e, anlatacağım. Eminim çok iyi anlayacaksın. Boykot etmek, e, bazı grupların istediği şeye ulaşmak için bir ülke ya da bir toplulukla her türlü ilişkilerini kesmesine deniyor. Her türlü iletişimi kesmesine deniyor. Yani e, Mekkeli müşrikler Müslümanları boykot edeceklerdi. Hmm, daha daha nasıl anlatayım? Ha, mesela onlarla evlenmeyecekler, hiçbir şekilde yiyecek, giyecek satmayacaklar, almayacaklar ve kesinlikle ama kesinlikle konuşmayacaklardı. Buna boykot deniyor. İşte bu boykot Müslüman olsun olmasın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabilelerinde kim varsa ona uygulanacaktı. Yani Haşimoğullarıyla Muttalipoğullarına. Bu kararları da bir kağıda yazdılar ve Kabe'nin içindeki duvara astılar. Peygamberliğin yedinci senesiydi. Boykot başladı. Haşimoğulları ve Muttalipoğullarından kim varsa bir mahalleye toplandı. Daha önce Mekke'nin farklı yerlerinde oturanlar da Ebu Talip Mahallesi denen bölgeye taşındılar. Müşrikler tıpkı anlaştıkları gibi onlarla her türlü ilişkiyi kestiler. Ayrıca Mekke'ye dışarıdan ticaret yapmak için gelenlerle de konuştular. Ne kadar para verirlerse versinler Müslümanlara mal satmayacaklardı. Gerekirse Ebu Leheb çok daha fazlasını verecekti tüccarlara. Şimdi neden Ebu Leheb bu boykotun içinde yer almıyor? O Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası diyeceksin değil mi? Evet, haklısın. Ama o da tüm akrabalarını açlık ve yokluğa terk edip boykotu destekleyenlerdendi. Ya. Bu dönemde yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük destekçisi Hazreti Hatice annemizdi. Onun ticaretle uğraştığını söylemiştim sana, gül yüzlü güzel dostum. Hazreti Hatice annemiz bu zor dönemde tüm parasını ve mal varlığını harcadı. Peygamber Efendimizin en büyük destekçilerinden biri de kimdi söyle bakalım. Efendim? Aferin sana. Evet, amcası Ebu Talip tabii ki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zor günlerde etrafındakilere sürekli sabır tavsiye ediyordu. Her şey geçecekti. Dayanmak lazımdı. Zamanla açlık ve kıtlık arttı. Ebu Talip mahallesinde yaşayanlara dışarıdan yiyecek getirmek yasaktı. O yüzden ne su ne de yiyecek yoktu. Büyükler gibi çocuklar da açlığa dayanmakta zorlanıyordu. Bebeklerin ve çocukların ağlamaları çok uzaklardan bile duyuluyordu.
Müslümanlar için bir sınav, bir imtihandı bu. İnananlar bu sınavı kazandılar tabii ki. Bir tek kişi bile dininden dönmedi. Hatta sayıları gün geçtikçe arttı. Mekke'de yaşayanlardan bu baskının daha fazla uzamasını istemeyenler de vardı. Çünkü boykot başlayalı tam üç yıl olmuştu güzel dostum. Bu sırada bir kurtçuk Kabe'nin içindeki duvara asılan ve üzerinde boykot maddeleri bulunan kağıdı kıtır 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 yemeye başlamıştı. <laughs> Ama kimse bunun farkında değildi. Kurtçuk kağıdı yedi. Kıtır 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 yedi, yedi, yedi. <laughs> O anlaşma kağıdından sadece Allah kelimesi kaldı. Geri kalan ne varsa kurtçuk hepsini hmm, afiyetle yemişti. Yüce ve büyük olan Allah'ımız bu durumu peygamberine haber verdi. Çünkü o kurtçuğu da gönderen Allah'tı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu amcası Ebu Talib'e anlattı. Ebu Talip de hayatında bir kere bile yalan konuşmayan yeğeninin bu sözleri üzerine Mekkeli müşriklerin yanına gitti. Yeğenimin verdiği habere göre bir ağaç kurdu Kabe'nin duvarına astığınız, üzerine boykot maddelerini yazdığınız kağıdı yemiş dedi. Sadece Allah kelimesi kalmış. Orada bulunanlar kahkahalarla güldüler. Bu olacak iş miydi? Hem Kabe'nin kapısında kilitlemişlerdi. Ebu Talip devam etti. Gidip bir bakalım. Eğer dediğim doğruysa bu boykotu kaldıracaksınız. Yok değilse dilediğinizi yapın. Kabul ettiler. Koşarak Kabe'ye gittiler. Kilitleri açıp elleriyle astıkları sayfaya baktılar. <gasps> Bir de ne görsünler? Tıpkı Ebu Talib'in dediği gibi kağıt bir kurtçuk tarafından afiyetle yenmiş. Sadece Allah yazısı kalmış. Suratları asıldı, canları sıkıldı. <sighs> Aslında ibret alsalar bu bile bir işaretti, öyle değil mi küçük dostum? Ama olmadı. Sonunda boykot kalktı. Bebekler, çocuklar, kadınlar, erkekler, yaşlılar, gençler oh rahat bir nefes aldılar. Bu sınavı başarıyla tamamlamışlardı. Allah'ın dinine sıkı sıkı sarılmışlardı. Çok çok şükrettiler. Kısa bir zaman sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için başka üzücü şeyler oldu. Sana onun çocuklarından bahsetmiştim, hatırlıyor musun? Hı hı. Onlardan Kasım ve Abdullah kısa aralıklarla dünyadan ayrıldılar.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Hazreti Hatice de buna çok üzüldüler. Peygamber Efendimizin mübarek gözlerinden yaşlar süzüldü. Ağladı, ağladı, ağladı. Dağlara bakıp şöyle dedi. Ey dağ, benim başıma gelen şey senin başına gelseydi dayanamaz yıkılırdın. Sonra onu çok seven ve hep koruyan amcası Ebu Talip ve onu çok seven karısı Hazreti Hatice annemiz de bu dünyadan ayrıldılar. O günden sonra o yıla hüzün yılı denildi. Evet, bazen üzüntülü zamanlar yaşarız gül yüzlü dostum. Bu zamanlar hiç bitmeyecek zannederiz. Aslında yediğimiz elmanın bitmesi gibi o zamanlarda geçer gider. Nur yüzlü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok çok üzüntülü zor zamanlar geçirmişti diğer bütün Müslümanlarla birlikte. Ama biliyordu ki Allah'a dayanınca, dua edince, biraz sakin olunca hepsi geçip gidecek. Hatta tüm zorluklardan sonra güzel günler gelecek. Evet nur yüzlü güzel dostum. Biz bir bölümün daha geldik sonuna. Beni dikkatle dinlediğini biliyorum. Şimdi lütfen güzel hayaller kur. Kendin, ailen, arkadaşların, ülkemiz ve bayrağımız için Allah'tan hep güzel şeyler iste lütfen. Seni ve o tertemiz kalbini çok seviyor. Çocuklar için Siyer'in yeni bölümünde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal diyorum.
Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Çocuklar İçin Siyer programını sundu.